Recep Tayyip Erdoğan Başbakanlık konutunda hukukçu kurmaylarıyla mini bir zirve gerçekleştiriyor. Zirvenin temel konusuysa özel yetkili mahkemeler. Şimdi bu zirveyle ilgili detayları alacağız. Ankara'dan karşımızda TGRT Haber ekibinden Ahmet Sözcan var. Ahmet merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Fuat Kozluklu.
Başbakan özel yetkili mahkemeler konusunda kamuoyunun hassasiyetleri çerçevesinde hareket edilmesi gerektiği yönünde bir ifade kullanmaya başlamıştı son zamanlarda. Hatta özel yetkili mahkemelerden duyduğu rahatsızlığı da açık açık vurgulamıştı. Öncelikle bu mini özel yetkili mahkemeler zirvesi kimler tarafından gerçekleştiriliyor? Zirveye hukukçu kurmaylar deyince hangi isimler katılmakta? Onu soralım. Aynı zamanda muhalefette nasıl bir tavır içerisinde bu değişiklik sinyali üzerine?
Fuat Kozluklu, sizin de belirttiğiniz gibi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan özel yetkili mahkemelerden duyduğu rahatsızlığı devlet içinde devlet oldular diyerek dile getirmişti. Açık bir biçimde bunu kamuoyuyla paylaşmıştı. İşte o açıklamanın ardından özel yetkili mahkemelerin kaldırılması ya da görev alanlarının sınırlandırılması tartışılıyordu. Başbakan Erdoğan bütün seçenekler masada değerlendirmesinde bulunmuştu. İşte buna ilişkin sürpriz bir adım geldi ve bu özel yetkili mahkemelere ilişkin konunun 3. yargı paketine eklenmesi tartışılıyor şu an itibariyle. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da hukukçu kurmaylarını topladı ve buna ilişkin bir değerlendirme yapıyor. Peki bu toplantıya kimler katılıyor? Başbakan yardımcıları Bekir Bozdağ, Beşir Atalay ve Bülent Arınç'ın yanı sıra Adalet Bakanı Sadullah Ergin de Başbakanlık resmi konuttaki bu toplantıya katılıyorlar. Az öncesine kadar Meclis Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İyimaya da bu toplantıya katılıyordu. Ancak biraz önce resmi konuttan ayrıldı. Peki nasıl bir düzenleme yapılması öngörülüyor? Özel yetkili mahkemelerin tamamen kaldırılması ya da görev alanlarının sınırlandırılması tartışılıyor. Ancak Başbakan Erdoğan'ın hukukçu kurmaylarıyla masaya yatırdığı bir diğer önemli konu da mevcut devam eden davalar ne olacak? Bunların akıbeti ne olacak? Ya da bundan sonra darbe ya da terör gibi nitelikli suçlara hangi mahkeme